Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars'da arkadaşlar Brawl Stars serisine başladık. Yani umarım videomu beğenirsiniz. İsmim Pro Panda'ya Eren. Pro Panda Eren. Yani ismini isterseniz değiştirebilirim. Ben birazcık oynadım, hatta efsane karakter çıktı. Şuradan göstereyim. Gördüğünüz gibi şurada Poco çıktı. Colt çıktı, Nita çıktı, bir de Shelly çıktı zaten. Shelly'ye ilk başta veriyor. En yüksek kupalı olan Poco, sonra da Colt, sonra da Shelly işte. En düşük de Nita. Ben şimdilik Colt'u kullanacağım. Daha oyuna yeni yüklediğim için birazcık düşük seviyedeyim. O yüzden ilk oyunumuz elmas kapmaca olacak. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ben birazcık ilerledim. Nita'yı aldım. Son kutuları açtım. Yeni etkinlik hesaplaşmayı aldım. Colt'u aldım. Şimdi sonraki hedefi oynayacağız. Yeni etkinlik savaş topu oynayacağız. Sonra da bunu alacağız ve bunu alacağız. Özel etkinliği alacağız ve bu savaşçıyı alacağız. Ben bir kere oyun yüklemiştim arkadaşlar. Ta oyunda tam buradaydım arkadaşlar. Üstünden 2 sene geçmiştir. Oyun yüklediğimde ta buraya gelmiştim. Arkadaşlar yani bu karakter falan hepsi bende vardı. Bu karakter vardı. Bu karakter vardı. Sonra bu karakter vardı. Bu zaten vardı. O zaman oynarken buna ben bayılıyordum her savaşta. Onu kullanıyordum. Şimdi oyuna hemen başlayalım. Oyna dedik ve şu an oyuncu aranıyor. Şeye baktım da. Şöyle birazcık çabuk biter diye bir şey attım. Şöyle efekt koyalım. Allah, burada da koltuğu var. Neyse birazcık sıkıntı olacak bu. Şimdi hep El Primo oluyor arkadaşlar. Takımda hep El Primo. Arkadaş takımda hep El Primo oluyor. İsterseniz de arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız arkadaşlar 20 like yapın arkadaşlar. Yani başladığımda Shelly ile oynuyordum. Zaten biliyorsunuz hepiniz. Brawl Stars olanlar bilir. Telefonda ya da bilgisayarında, tabletinde Brawl Stars olanlar bilir. Allah, öldük ya. Bir elmasım vardı. <laughs> Bir elmasın ne değeri var ki? Neyse öldürdüm, şu elmasını alalım.
Nerede o? Colt. Sen burada mısın? Birisine vurunca, birisi bana vurunca çok bir sinirleniyorum. Ben de böyle şu an oyun birazcık kasıyor. Yani sıkıntı var birazcık önce. Birisi bana vurdu mu arkadaşlar? Ben acayip çok sinirleniyorum. Yani ateş ettim falan. El Primo, hatta El Primo bana vurdum, çok sert vuruyor. Acayip çok sinirleniyorum. Yani resmen içim içime giriyor arkadaşlar. Çok fazla sinirleniyorum. Onu öldüresim geliyor, sonra ölüyorum, üzülüyorum. Neyse. Kazandık arkadaşlar bu maçı. Kazandık. Acaba yıldız oyuncu mu oldum Allah arkadaşlar, kusura bakmayın. Aa, yıldız oyuncu olamamışım. Ama yine de zafer. 8 elmas diyorum yine. 8 tane kupa kazandık. 60 tane de neydi o tanecik mi? Buran pastan kazandık. Buran pastan kazandık. Yani oyunu birazcık keyiflim. Kusura bakmayın. Ben oyunu bayağı bir sevdim. Yani şu şeyi de almamıza çok az kaldı. Bunu da almamıza çok az kaldı. Bir maç daha yapalım. Yaptıktan sonra kupa kazanınca alırız büyük ihtimal arkadaşlar. Başladık. Nita var. Bir de Shelly var yanında. Şunu bir öldürelim. Ama ben birisini arkadaşlar, ben birisini öldürmesini acayip çok seviyorum. Ultiye basarsan. Ya arkadaşlar, ultim vardı. Ultim gitti. Acaba gitti mi? Evet, gitmiş ama yarısı duruyor. Duruyor arkadaşlar. Yani karşı takımda Nita varmış. Aa, karşı takımda da Shelly var. Zaten az önce görmüştük onları. Umarım güzel videolar çekiyorumdur. Videomuz olsuna gider. Şu an gecenin körü yani. Geceleyin sizin için video çekiyorum. Yani bana kıyın arkadaşlar. Sizin geceleyin sizin için video çekiyorum ama bu saatte atmayacağım. Bu saatte atmayacağım. Sabahleyin 1'de falan atacağım. Genellikle ben zaten sabahleyin 1'de video çekiyorum ama bugün çekmedim. Çektim ama taslaklara attım onu. O video çıktıktan sonra zaten çok yorulmuşum. Birazcık uyudum. Bu videoyu 1'de falan atarım. Sabahleyin. Yani derken şu an ben ölüyorum <laughs> arkadaşlar. Oyun değil de azıcık bir şey kasıyor bir de arkadan yapıyor arkadaşlar. 3 elmas giderse kötü olur. Kaçın, geri sayım. Abi El Primo gitsin. El Primo tamam öldü.
Abi Nita gitti ya. Abi Nita gitti ya arkadaşlar. Yani yenildiğimde korktum ha. Ay yine yıldız oyuncu olmadık. Yani olmadık, yani olamadık. Öf, arkadaşlar yani olmayınca kötü oluyor. İçim yanıyor. İçim yanıyor. Ve etkinliği aldık. Yeni etkinlik savaş topu, bunu oynayalım. Yeni etkinlik arkadaşlar bu. Ben bu etkinliği biliyorum zaten. 2 yıl önceki oynadığım oyundan biliyorum. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başladık şu anda. Başlayınca ben hemen öldüm bu arada. Bu arada oyunda şey var. Oyunda gördüğünüz zaten en güçlü karakter var. Yani ne diyeyim, şanslıyız diyeyim. Topu bana verin. Topu şuraya at ve şunu öldür. Arkadaşlar ya. Aa, Mr. Farmer. Yine ezik oyuncu olamadık ya. Arkadaşlar yıldız oyuncu olamıyoruz. Rütbem kaç gelmiş? 8 kupa kazandık ve 20 toplam kazanmışız. Bu sefer de arkadaşlar Poco ile oynayalım. Şöyle bu sefer de Poco ile oynayalım. Şöyle şuradan fotoğrafımızı değiştirelim. Poco yapalım arkadaşlar fotoğrafımızı. Tamam, bu güzel. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuna başlıyoruz. Yani videoyu durdurdum. Başladık. Yani hastayım. Tansiyonum var. Söylemek istemiyordum size. Tansiyonum var. O yüzden video çekmeye çalışıyorum size. Arkadaşlar öldük ya. Öldük ya. Allah. Lan arkadaşlar şuradaki Nita Ice var ya, bayağı bir gücü çıktı. Allah, oyun kastı arkadaşlar. Nita Ice'in güçlü çıktı. Bak bir daha çıkardı ayısını. Aa, bizim takımda Barley varmış. Bir de Nita var zaten. Nita'yı ayısına olduğu zaman biliyor zaten. Efekt gönderdim. Zaten telefonda oynuyorum. Topu al. Ya topu nereye attım ya? Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu canıma bakar mısınız? Arkadaşlar canıma bakar mısınız abi? Az önceki canım gördünüz mü? Ölüyordum ya. Bak yok etmiş topu. Bu arkadaşlar bizim tam şey bayağı güçlü çıktı. Ayısı güçlü çıktı yani. Yes man, Meredith. Meredith mi o? Meredith gol attı arkadaşlar. Topu kaptık mı? Jaime. Jaime gol attı arkadaşlar. Yine yıldız oyuncu olmamışız ya. Arkadaşlar şimdi Poco ile oynayacağım. Ay Poco diyorum ya. Colt'la oynayacağım. Şimdi yükseltmez bunu. Yok. Yükseltmeyelim. Şimdi Poco. Arkadaşlar isimleri karıştırıyorum ya. Colt'la oynayacağız. Ama savaş topu oynamayalım bence. Hesaplaşma oynayalım. İlkten çift oynayalım. Sonra da tek oynayalım arkadaşlar. Ben tek oynarken biraz korkuyorum oynarken çünkü öleceğim diye ödüm kopuyor. Ödüm kopuyor. Yani aha. Aynı ikimiz de koltukta ama ikimizin de kıyafetleri değişik. Ya onu alsana. Bu İngiliz herhalde. Neyse. Nerede o? Nerede o diyorum ya? Sandık yok mu sandık? Şunları öldür. Aa bir tane daha enerji almışız. Devam dur. Şöyle de alalım. Videoyu durdurmamış çünkü siz de ne yaptığımı görün diyor. Bazı YouTuber'lar videoyu durduruyor. Ne yaptığınızı göremiyorsunuz. Ama ben durdurmayacağım. Siz de her şeyi görün. Bir tane daha koltuğu almış. Hesaplaşma Allah. Colt var abi. Colt var abi. Arkadaşlar. Arkadaşlar kıyafetlerinize bakın. Saçımızın teline kadar aynı değiliz. Ama adam İngilizceymiş herhalde arkadaşlar. Herhalde İngilizceymiş.
Neyse arkadaşlar, bu sefer de tek oynayalım. Birazcık korkuyorum. <laughs> Korkuyorum arkadaşlar, korkuyorum. Birazcık korkuyorum. Çok korkuyorum arkadaşlar. Birazcık korkuyorum harbiden. Yani azıcık bir şey korkuyorum. Acaba alsam mı almasam mı? Alsam mı? Almasam mı? Almasam mı? Almasam mı? Almasam mı? Neyse. Tekrar yapması oynayalım. Ve bu sefer de Colt'u alalım. Colt bayağı bir güçlü çünkü. Yeni karakter gelmiş. 3 tane değil mi? Değil de. Birazcık <laughs> titriyorum arkadaşlar. Öldürdüm onu da öyle. Piu piu piu. Allah, gidemiyorum. Allah arkadaşlar, oyun kasıyor bazen harbiden. Arkadaşlar El Primo var. Yeah. Yükleri de aldım. Arkadaşlar. Oha arkadaşlar, hesaplaşma kaldık. Ha, o da Colt. O da Colt. O da Colt. Şurada arkadaşlar ben canımı dolduracağım. Yes arkadaşlar, yendim be. Tam tamına 10 tane kupa aldım. Yani ilk defa yenmiyorum maçı. İkinci kez yeniyorum. Şu an ilk defa <laughs> yenmiyorum. Ama çok mutluyum. Aa, şey gelmemiş. Brawl Pass gelmemiş. Neyse. Biz ikinci turumuza geçelim. İkinci turumuza yine tekli hesaplaşma yaparız. Evet arkadaşlar, oyunu başlıyoruz. Hatta başladık da diyebilirim. Yine oyun kastı. Bugün niye kasıyor bilmiyorum. Yani sıkıntım var. Bir şey mi oldu? Yine aynı karakter almışlar. Şimdi öldürelim. Tamam. Arkadaşlar öleceğim bu arada. Canımı görüyorsunuz zaten şu an.
Arkadaşlar her yerde sandık var ya. Yok et yok et bitmedi. Ha. 5 yük. Allah. Ya arkadaşlar öldük. Ya ama 6 kupa kazandık. Yine de iyi ama. Yani kötü bir şey olmadı. Neyse biz arkadaşlar tek hesaplaşma oynamayalım bence. Çift oynayalım. Yani sonra da elmas kapmaca oynarım. Sonra da bir şeyler oynarım. Sonra da videoyu bitiririm arkadaşlar. Bu arada enerji almamıza çok az kalmış. Hatta şu görüküyor zaten. Bunu aldıktan sonra bulu almaya çalışacağız. Neyse arkadaşlar hemen başlayalım. Şöyle girdik. Başladık, yine kastı. Yok şu an kastı mesela arkadaşlar. Kasıyor oyun, bayağı kasıyor. Az önce az kasıyor demişim ama aslında bayağı kasıyor. Az önce arkadaşlar bu kadar kasmıyordu. Arkadaşlar oyun bayağı kasıyor harbiden. Bayağı kasıyor arkadaşlar oyun. Evet arkadaşlar oyun düzeldi. Yani sıkıntı falan daha da kasıyor ama şu an böyle iyi arkadaşlar. Yine kastı. Yine şu an da kasıyor. Ya size şu an belki kasmıyor olabilir ama bana şu an kasıyor. Hesaplaşma kaldık ya. Abi arkadaşlar ben bu karakteri nasıl yeneceğim derken yine yendim ya. Arkadaşlar bir de ikisini de ben öldürdüm. Oyunun en güçlü karakterini de ben öldürdüm. Böyle bir şey olamaz abi. Ben bu kadar güçlü bir vardım. Şaşırıyorum şu an kendime. Enerjiyi aldık. Ve bir tane sandık mı? Evet.
Sandık aldık. İçinden güzel şeyler çıktı. Bunu alalım. Poco. Güç puanı. Evet, bayağı bir güçlendi Poco. Şimdi bunu almaya çalışacağız. Sonra da bu karakteri almaya çalışacağız. Sonra da bunu işte. Aslında Brock. Bu da ismi Brock. Bu ismi Doimke. Bu ismi de Jest. Jest. Neyse. O sefer elmas kapmaca oynayalım. Umarım videom yani hoşunuza gitmiştir. Yani çekmek için çok, çok emek veriyorum. Neyse. Aa, bizim takımda en güçlü karakteri var. Yani dünya Minecraft <laughs> diyorum ya. Brawl en güçlü karakteri var. Onlarda da var. Aa bak geliyor mesela. Neyse arkadaşlar. Biz devam edelim. Şimdi konuşmayacağım. Allah ya arkadaşlar hep ultim boşa gidiyor. Neyse bir daha konuşmayacağım.
Check out my gun. <laughs> Watch and learn.
Arkadaşlar ya. Bir sürü elmasım vardı. Aa, öldürmüşüm onu. Arkadaşlar geri sayım yapacağız bence. Arkadaşlar bence geri sayım yapacağız. Ya mavi takım geri sayım. Mavi takım geri sayım. Bu ölmemesi lazım abi. Kaç ya. Senin arkadaşlar Allah'tan bende elmas yoktu. Ne oluyor şu an arkadaşlar? Oyunda şu an ne oluyor? Burada bekleyelim bence. Kazanacağız büyük ihtimal. Şu an geliyorlar. Gelmeyin abi. Ya arkadaşlar. Kaybettim. Bir de arkadaşlar iki tane Colt var. Bu ne abi, ben iki tane Colt'la nasıl baş edeceğim? Takım geri sayım derken gidiyor. Gidiyor diye nemin dibine gidiyor. Bu ne?
Arkadaşlar şu anda canımı görüyorsunuz. Görüyorsunuz, diyorsunuz, diyorsunuz. Oyunu kaybettik zaten. Shelly bir şey yapamaz ya. Of. Kaybettik. Üzgünüz. Üzgünüz. Evet arkadaşlar, siz biliyorum. Üzgünüz. Çok üzgünüz. Arkadaşlar burada eğer bu serinin devamını istiyorsanız 20 like atın. Videoyu burada bitireceğim. Yani bayağı bir geç oldu. Yarım saat olmasını istemiyorum. 22 dakika şu an. Yani 22 dakika kadar video çekiyoruz. Umarım videomu beğenirsiniz. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Virüse yakalanmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki kanalda görüşmek üzere. Ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.